Erdoğan Babacan'a teklifte bulundu mu?
Bugünlerde bize görev biçenler yine çoğaldı. Dedikodunun bini bir para. Bu dedikoduları üretenlerin önce şunu iyi anlaması lazım. Biz bu ülkenin yönetiminin tümüne talibiz. Çünkü ülkeyi yönetmeye en hazır olan biziz biz. Sadece ekonomide değil, hükümetin sorumluluk alanının tümünde en detaylı şekilde hazırlanan bizleriz. Her sorunun çözümü bizde var. Her alanda dürüst ve ehil kadrolar bizde var, bu salonda var. Mesele ülkeyi yönetmekse bu konuda tevazu göstermeyeceğiz. Her türlü iddiaya varım. Bu ülkeyi yönetmeye iktidar partisinden de ana muhalefet partisinden de daha hazırız. İtirazı olan varsa hodri meydan. Geçelim kameraların karşısına canlı yayında. İster Sayın Özel'le ister Sayın Erdoğan'la geçelim. Canlı yayında kameraların karşısında 5 saat eğitim konuşmaya ben hazırım, istihdam konuşmaya ben hazırım. Siz de anlatın, biz de anlatalım, millet karar versin kim daha hazır ya. Üstelik çok iyi biliyoruz ki hukuk olmadan, adalet olmadan bu ülke hiçbir sorununu çözmez, çözemez. Şeffaflık olmadan, fırsat eşitliği olmadan bu ülke topyekün zenginleşemez. İktidara öbeklenmiş menfaat şebekesi dağıtılmadan bu ülkede gelir ve servet adaleti sağlanamaz. Bunu anlamayanlarla da bizim işbirliğimiz mümkün olmaz. Sağlam adımlarla yürümeye devam arkadaşlar. Sağlam adımlarla durmayacağız. Doğru bildiğimiz yoldan ayrılmayacağız.